Minecraft ama her abone olduğunuzda farklı büyücülere dönüşüyorum. Arkadaşlar oyuna geçtik ama şöyle bir sıkıntımız var. Kimse abone olmadığı için büyücü değiliz. O yüzden lütfen arkadaşlar abone olun. O zaman 3, 2, 1 ve... Oha, bir saniye, cidden de işe yarayacağını düşünmüyordum. Bir dakika, büyücüye dönüştük harbiden. Oha, çok hızlı koşabiliyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Bu ne oğlum böyle? Oha, ejderha çağırdık. Bu ne oğlum? Arkadaşlar valla dünyanın en iyi büyücüsü bu. Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, ölmedim. Tamamdır tamamdır, sorun yok. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağım ben, bir saniye. Sanırım biliyorum. Arkadaşlar hemen aşağıdan abone olmayanlar abone olsun ki yeni büyücüye geçip buradan uçup kaçabilelim. Oha, harbiden çok garip bir şey düştük. Bu ne lan, kanatlı çok garip. Bir saniye, uçabiliyorum. Vallahi bile uçabiliyorum. Çıktık buradan. Bu büyücü çok eğlenceli lan. Oha, ışın çıkartabiliyorum asamdan. Şu kılıcın, şu büyücünün güzelliğine bakın. Oha, bu ne lan? Arkadaşlar her saniye abone olduğunuz için inanılmaz şeylere dönüşüyorum. Bir saniye lan. Bu ne? Bir denesi. Bu ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Hayır. Abi abi abi, özür dilerim abi, sana bir şey yapmak istemiyorum. Kaç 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 kaç. Aa!